Bana bak. Gelirim oraya ha. Vurmasana çocuğa. Aa!
Kime kızdın sen öyle?
Ay sen eksiktin.
Çocuklara mı söyleniyorsun?
Biri öbürüne vuruyordu da onlara kızdım.
Elmas, sen bugün konağa gidecek misin?
Yo, niye sordun?
Çocuğu gördün mü?
Usta, daha pişmedi mi? Ay.
Az kaldı, acelen ne?
Hı. Ne soruyordun sen?
Çocuğu diyorum.
Ha, gördüm gördüm. Küçük bir kız çocuğu işte.
Torunu diyorlar Elmas, doğru mu?
Bana niye soruyorsun Leman? Git onlara sor.
E biz senin kadar şanslı değiliz canım, öyle giremiyoruz konağa.
Bizim evleri de yıkacaklarmış diyorlar. Doğru mu?
E, tabii. E, kentsel dönüşüme girecek burası. Bana bak, evini satmayı düşünürsen önce benim haberim olsun, tamam mı?
Hı, oldu oldu. Bir evim olursa ilk önce senin haberin olur Leman. Ayol kiracıyım ben, kiracı.
İyi hadi gidiyorum ben.
Hı.
Hoş geldin.
Münevver Hanım nerede?
Salonda.
Abla, yandık. Korktuğumuz başımıza geldi.
Eyvah eyvah. Yoksa bütün mahalleli öğrendi mi Mine'nin torunu olduğunu?
Vallahi abla nereden bildin?
Ee, bir sır açığa çıktığı zaman samanlıktaki alev gibi bir anda her yere yayılır Elmas.
Ee, ne yapacağız peki şimdi?
Yapacak bir şey yok. Ne olacaksa olacak artık. Su akacak, yatağını bulacak Elmas.